Paranızı özgürce, güvenli bir şekilde ve küresel ölçekte kullanabildiğiniz, standartların çok ötesinde avantajlar sunan bir dünyayı hayal edin. Alphacash nokta Club'a hoş geldiniz. Fintech, yaşam tarzı, yatırım ve gayrimenkul alanında bir kapı aralıyorsunuz. Özel Alphacash nokta Club üyeliği. Alphacash Club üyesi olarak hayatınızı kolaylaştıran ve zenginleştiren özelliklere sahip sanal veya fiziksel bir özel kulüp kartına sahip olursunuz. Neden Alphacash nokta Club'ı tercih etmelisiniz? Çünkü biz yalnızca bir kart veya finansal araçtan çok daha fazlasıyız. Size yeni fırsatlar, gerçek büyüme ve bağımsız bir yaşam tarzı sunan bir topluluğuz. Hemen üye olun ve yirmi yedi özellik ile üyeliğin ne anlama geldiğini keşfedin. Bir üyelik, sınırsız fırsatları keşfedin. Avantajlarınızın özeti. Finansal özgürlük, dağıtık finansal çözümlere, güvenli cüzdanlara ve küresel ödeme sistemlerine erişim. Özel kart çözümleri, Alphacash nokta Club Card, Alphacash Global Card ve uluslararası ödemeler için Alpha Topay Kripto Card. Geri ödeme ve indirimler, seyahat, otel, kiralık araç, alışveriş ve diğer birçok yaşam tarzı hizmetinde tasarruf sağlayın. Yatırım fırsatları, profesyonel yapılar ve sigorta aracılığıyla yenilikçi arbitraj ve DeFi kavramlarına erişim. Topluluk ve destek, benzer düşüncelere sahip üyelerle fikir alışverişinde bulunun, canlı tartışmalar, web seminerleri, atölyeler ve bireysel premium destek sunulmaktadır. Ek hizmetler, lüks ürünlere erişim, yazılım ve donanım için özel şartlar, özel etkinlikler ve daha fazlası. Kulüp kartı, şirketler ve özel müşteriler için pek çok avantaj ve yarar ile. Geri ödeme, dokuz yüzden fazla anlaşmalı online mağazadan gerçekleştireceğiniz alışverişlerde yüzde on beşe kadar nakit iade. Şufasız kredi, finansal esneklik sağlamak amacıyla kredi kontrolü olmaksızın kredi imkanı. on bin avroya kadar mümkündür. Sadece alphacash nokta club üyesi olarak kullanılabilir. Unimo'nun Master ve Visa kartı, Unimo'ndan ek hesap işlevselliği ve çok daha fazlası. Kartlar yakında otuz iki ülkede satışa sunulacak ve sınırsız işlem seçenekleri sunulacak. Gayrimenkul finansmanı, sadece yüzde otuz beş öz sermaye ile çekici finansman çözümümüzden Kuzey Kıbrıs faydalanın. Özel destekler, Almanca, Türkçe ve İngilizce dillerinde müşteri desteği, para kazan, ortaklık. Nihai ortaklık ağ sistemimizle yönlendirmeler aracılığıyla gelir elde edilir ve beş matristeki taşma etkisi sayesinde pasif gelir sağlanır. Rent-a-Car'da indirimler, dünya genelindeki aktif üyelere özel araç, kiralama indirimleri, ücretsiz seminerler, finans, kripto para birimleri ve kişisel gelişim alanlarında yüksek kaliteli eğitim, bireysel ve kurumsal üyelere yönelik olarak sunulmaktadır.
Donanım ve yazılım çözümleri. Bireysel ve kurumsal üyelerimize yönelik güvenli donanım ve yazılım çözümlerinde indirimler sunulmaktadır. Lüks ürünlere ulaşım, lüks ürünler için özel ayrıcalıklı şartlar. Alpha Coin, kulüp ekosisteminde bonus puanlar ve para birimi. Yakında erişime açılacak. Marka mağazalarında özel indirim kuponları bulunmaktadır. En iyi markalarda ek indirimler ve kampanyalar mevcuttur. Uygun fiyatlı uçak biletleri ve oteller. Seyahat sağlayıcılarıyla gerçekleştirilen işbirlikleri sayesinde seyahat, otel ve yurt içi macera turlarında tasarruf sağlanmaktadır. Alfa Akademi erişimi, atölye çalışmaları ve eğitimlerle sürekli öğrenme platformu. Sahip olun ve güvenli toplantı odaları. Kendi toplantı odanıza özel erişim. İş ortaklarınız için güvenli çevrimiçi toplantı alanları. Şirket kuruluş programına erişim sağlama, iş kurma girişimlerine yönelik danışmanlık ve kaynak desteği. Yurt dışındaki iş kurma programına erişim. En uygun fiyata altın yatırımı, güvenli depolama alternatifleri ve özel şartlarla altın alımları. Sağlık ve yaşam programı, sağlıklı yaşam programına erişim. Sağlık ve zindelik ürünleri ile fitness çözümlerinde indirimler. Otomotiv programına giriş, araç satın alma, kiralama, sigorta ve bakımda indirimler. Perakende fiyatının yüzde onu peşinat olarak talep edilmektedir. Aylık yalnızca yüz yetmiş dokuz avro, kredi kontrolü gerekmemektedir. Göçmen programı, yurt dışında yeni bir başlangıç için kapsamlı danışmanlık hizmetleri, Türkiye, Kuzey Kıbrıs, Gürcistan, Dubai. Kriptex programı, ücretsiz atölyeler de dahil olmak üzere Kriptex programına erişim sağlama. Kulüp sponsorluğu erişimi, üye olarak kulübünüz için yönlendirme bonusu, bağış olarak özel sponsorluk elde edin. Plan B'ye erişim, üye olarak Plan B elektrik programı sayesinde bireysel ve ticari elektrik tüketiminizde tasarruf elde edebilirsiniz. Alphacash nokta Club Podcast'ı, finans ve kripto dünyasındaki en son gelişmelerden haberdar olun ve podcast'imize ulaşın. Alphacash Global'dan Visa kartı, harcayın, kazanın, biriktirin. Paranızı alphacash nokta global ile güvenli bir şekilde yönetin. Kartınızla ulusal ve uluslararası transferler gerçekleştirin, harcama yapın ve biriktirin. AlphaToPay'den Visa ve Mastercard. Kripto paralarla her yerde ödeme gerçekleştirin. Mobil uygulama tabanlı sanal ödeme kartları. Alpha Cash Club'un öne çıkan özellikleri. Alpha Cash küresel, I B A N'lı uluslararası finans platformu. Visa kartlarla dijital ve fiziksel kartlar dünya genelinde kullanılabilir. AlphaTopay, kripto para birimleriyle her yerde ödeme gerçekleştirin. Mobil uygulama tabanlı sanal ödeme kartları. Kripto paranızı itibari paraya çevirin ve günlük işlemlerinizde kullanın. Arbitra nokta G A. Yapay zeka destekli arbitraj botu, akıllı piyasa analizi ve otomatik işlemler. Yüksek getiri potansiyeli, çoklu borsa işlemleri için optimize edilmiş stratejiler.
AlphaCash Global, dijital finansal rehberiniz. AlphaCash Global, günlük finansal asistanınızdır. Küresel, dijital ve esnek. yedi bölü yirmi dört transferler ve uluslararası para transferleri. Anlaşmalı markalarda anında geri ödeme. Harcamalarınızı eksiksiz bir şekilde kontrol edebileceğiniz sanal kartlar. Para talep edin. alphacash nokta global hesabınız olmasa dahi. Sınırsız mali işlemler. yedi bölü yirmi dört uluslararası transferler. AlphaCash Global ile yurt dışına kolay, hızlı ve güvenli bir şekilde para transferi gerçekleştirin. Sınırsız mali işlemler. Anında iade. Anlaşmalı markalarda satın alma esnasında doğrudan para iadesi, bekleme süresi bulunmamaktadır. Sanal denetim. Tüm harcamalarınız için kişiye özel, sınırlı ve yüksek güvenlikli sanal kartlar. Alpha to Pay. Harcayamıyorsanız kripto paranın ne yararı var? Alpha to Pay ile tıpkı nakit kullanıyormuş gibi A T M'den kolayca kripto paralarınızı çekebilir veya mağazada ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Alpha to Pay, A hoş geldiniz. Dünyanın dört bir yanında kripto para birimleriyle ödeme gerçekleştirin. Mobil uygulama tabanlı sanal ödeme kartları. Kripto paranızı fiat para birimine dönüştürün ve günlük işlemlerinizde kullanın. Arbitrage, yapay zeka ile güçlendirilmiş arbitraj. Tüm gün grafiklere bakarak zaman kaybetmeden akıllıca yatırım yapmak istiyorsanız, Arbitra nokta G tam size uygun bir araçtır. yedi bölü yirmi dört yapay zeka tespiti. Yapay zeka destekli bir platform, gerçek zamanlı olarak on ikiye kadar küresel borsalardaki fiyat farklılıklarını tespit etmektedir. Otomatik yürütme. Otomatik arbitraj gerçekleştirin, kar elde edin, riskleri en aza indirin. Güvenilir fırsatlar. Arbitrage, en güvenli ve en otomatik yatırım fırsatlarını sunmayı amaçlamaktadır. Kısaca ifade etmek gerekirse, Arbitrage'nin sunduğu akıllı teknoloji ile pasif gelir elde etme imkanına sahip olursunuz. Kuzey Kıbrıs'ta emlak yatırımı. AlphaCash nokta Club'la gayrimenkul yatırımı gerçekleştirin. En heyecan verici seçeneklerden biri Kuzey Kıbrıs'tır. Burada yüzde otuz beş gibi düşük bir sermaye ile gayrimenkul veya hatta kendi evinizi satın almanız mümkündür. Kuzey Kıbrıs'ta emlak yatırımı, cazip erişim, gelişen piyasalarda gayrimenkule güvenli erişim, mali yardım, AlphaCash üzerinden sağlanan finansman başlangıcınızı kolaylaştırır. İdeal çeşitlendirme, konut, tatil evi veya yatırım tercihinize bağlıdır. Tam ekosistemler, üyelik kartı, merkezi erişim kartı, AlphaCash küresel, günlük mali yönetim, Arbitra nokta G E, otomatik yatırımlar, mülk, portföy çeşitliliği, finansal durumunuz, özgürlüğünüz, imajınız. Daha fazla mali özgürlük ister misiniz? AlphaCash Club yalnızca bir ödeme kartı değildir. Geleneksel bankacılığın ötesine geçen, merkeziyetsiz çözümler sunan yenilikçi bir sağlayıcıyız. Misyonumuz, paranızı yönetirken size en yüksek düzeyde özgürlük, güvenlik ve esneklik sağlamaktır.
Alphacash.Club ile en son teknoloji blok zinciri sistemine, küresel ödeme imkanlarına ve şeffaf, bağımsız bir finansal yapıya her zaman, her yerde erişim sağlayabilirsiniz. Geleneksel finansal hizmetlerin avantajlarını merkeziyetsiz ağların gücüyle bir araya getiriyoruz. Uluslararası ödemeler, değerli eşyaların güvenli bir şekilde saklanması, hızlı transferler veya yenilikçi yatırım çözümleri olsun, Alphacash.Club, yeni nesil finansal hizmetlere erişim sağlayan arayüzünüzdür. Amacımız, sermayeniz üzerinde gizli ücretler ve gereksiz yönlendirmeler olmaksızın, maksimum güvenlik ve küresel erişimle tam kontrol sahibi olmanızı sağlamaktır. Alphacash.Club, finansınız, özgürlüğünüz, imajınız. Alphacash.Club, sadece bir karttan daha fazlası. Alphacash.Club, yalnızca bir ödeme kartı olmanın ötesinde, geleneksel bankacılık sınırlarını aşan, merkeziyetsiz çözümler sunan yenilikçi bir sağlayıcıdır. Misyonumuz, paranızı yönetirken size en yüksek düzeyde özgürlük, güvenlik ve esneklik sağlamaktır. Hızla Alphacash.Club üyesi olun. Kartınızı edinin, ekosistemi keşfedin, nakit iadelerden ve gayrimenkul yatırımlarından faydalanın ve paranızın sizin için çalışmasına olanak tanıyın.